Selamlar herkese. Neler oluyor Türkiye'm? Nerede? Dışarıda değil. Burada. Burada neler oluyor Türkiye'm? Neler hissediyorsun? Duyguların nasıl? Olup biten senin iç dünyanda neler hissettiriyor? Korkuların, kaygıların, endişelerin neler? Dış dünyada olup biteni zaten her gün takip ediyoruz ve paylaşıyoruz. Ya iç dünyanda neler oluyor? Onları yazıyor musun? Onları anlatıyor musun? Onlarla nasıl baş ediyorsun? Mesela sabah ben kendimi mutfakta 3 tencere yemek yaparken buldum. Bu şekilde baş ettim belki bugünkü sıkıntıyı. Siz nasıl baş ediyorsunuz? Çocuğunuz okula gidemiyor belki şu an. Belki değil, gidemiyor. Uzaktan eğitim adı altında bu sizde nasıl bir duygu uyandırıyor? Çocuğunuzun psikolojisi nasıl? Büyükleriniz 65 yaş üstü, anneleriniz, babalarınız, onlar nasıl? Onların duyguları nasıl? Onların şu an evde kalıyor olması, onların dünyasında nasıl hissettiriyor? Soruyor musunuz? Konuşuyor musunuz? Ya çalışanlar, işe gidemeyenler, evden iş hayatını yürütmeye çalışanlar, sizin kaygılarınız ne? İşverenler, peki işverenler ya siz ne hissediyorsunuz? Geleceğinizle ilgili hangi duygular içerisindesiniz? Çalışanlarınıza ödeyeceğiniz maaşlarla ilgili hangi kaygı seviyesindesiniz? Bunlar şu an yaşanıyor. Bunların hepsi gerçek. Bir film sahnesindeyiz sanki, değil mi? İçindeyiz. Biz izlemiyoruz şu an. İçindeyiz ama bizi izleyenler var. Onu da biliyoruz. Ve bu sahne, bu senaryo bir gün bitecek. Ve sonrasında biz ne yapacağız? Sonrasında ne yapacağımızı tabii ki o günün şartlarıyla tekrar tekrar değerlendirilecek. Ama şu an duygularınız nasıl? Lütfen kendinizi ifade edin. Ne hissediyorsanız bunu söyleyin. Ve internet ortamında, Instagram'da, WhatsApp gruplarında, Facebook'ta ya da nerede isterseniz lütfen duygularınızı paylaşın. Kendinizi anlatın. Çünkü biz duygularımızı paylaşmadığımızda o bir yere gitmiyor, biliyor musunuz? O bedeninizin en zayıf noktalarında neredeyse orada birikiyor, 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 birikiyor. Ve en sonunda fiziksel rahatsızlıklarımız meydana geliyor. Bağışıklığımız aslında böyle çöküyor, böyle çözülüyor. Duygularımızı ifade etmediğimizde ne yazık ki. Yediğimiz içtiğimiz çok değerli. Her yerde bağışıklığı güçlendirecek neler yemeliyiz, neler içmeliyiz, bunlar konuşuluyor. Peki psikolojiniz? Psikolojimizi konuşuyor muyuz? Duygumuzu anlatıyor muyuz?
İçimizden geçeni anlatıyor muyuz? Bunu anlattığınızda emin olun bağışıklık sisteminiz daha da güçlenecek. Diğer etkenlerle birlikte tabii ki. Kendini ifade et Türkiye'm. Şimdi şu anda ne hissediyorsun? Bırak. Bırak tüm korkun çıksın. Tüm kaygın çıksın. Yaz iki satırla. Yeter ki içinde tutma. Çünkü bugünler bitecek ve geçecek. Ama bu beden sağlıklı kalması gerekiyor. Bu psikoloji her zaman iyi olması gerekiyor. İşte sağlıklı bir bedenle ve ruhla devam edebiliriz hayata. Ve bu hayat hep devam edecek. Öpüyorum hepinizi. Duygularını ifade et Türkiye'm. Sevgiyle sardım.